Selamün aleyküm kardeşlerim, ben Mehmet Cercis Erişmiş. Olarak Riyaz-ı Salihin kitabından hadis-i şerifler okuyacağım. Umarım sizlere yardımcı olur. Allah'ım ezberleyip amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Fazla uzatmadan hadis-i şerife geçelim.
Riyaz-ı Salihin.
on dört nolu hadis, günde yetmiş defa tövbe.
Şimdi hadisi şerifin
Arapçasını okuyalım.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من سبعين مرة. رواه البخاري.
Şimdi ise Ebu Hureyre
Türkçesini öğrenelim. Radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söylemiştir: vallahi ben günde yetmiş defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, tövbe ederim.
Kaynak Buhari, ayrıca B K.
Ları ise Daivat üçüncü. Tirmizi, Tefsiru Sure kırk yedi, İbn Mas, Edeb elli yedi.